Bugün on iki lira kırk beş kuruşa kadar çıktı ama e, sizinle görüşme ayarladığımızda on iki lira yirmi dört kuruş seviyesindeydi. Bununla ilgili bir e, aslında hesap yaptım. Müsaade ederseniz paylaşmak istiyorum. E, sene başında asgari ücret e, üç yüz seksen dolara geliyordu. E, şu anda baktığımızda şu anki kurla iki yüz otuz dolara kadar düştüğünü görüyoruz asgari ücretin. E, bu düşüş tabii her dakika ve saat devam ediyor maalesef. E, henüz yıl sonu gelmeden asgari ücretin e, vatandaşın maaşından yüz elli dolar kaybettiğini görüyoruz. Aslında vatandaşımızın anlaya, anlayabileceği bir dille bahsetmek gerekirse yüz elli doların şu anki kurla çarptığımızda bin sekiz yüz otuz altı T L yapıyor. Şu anki kurla baktığımızda geriye kalan para ise asgari ücretten dokuz yüz seksen dokuz lira. Yani bunu size de aslında bahsetmek istedim. Şu anda baktığımızda dolar kuru tabii on iki lira kırk beş kuruşu gördü ama yükseliş devam ediyor. Muhtemelen bu dokuz yüz seksen dokuz lirada erimeye devam ediyor. dokuz yüz lira civarında. Ne söylersiniz?
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi özellikle iktidarın ekonomiye dair e, ekonomi bilimiyle alakası olmayan, Türkiye gerçekleriyle alakası olmayan açıklamaları, Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmaları doların ateşini gittikçe arttırıyor ve dolar gün geçtikçe gerçekten artık biz de hızına yetişemiyoruz ve sizler de hızına yetişemiyorsunuz. Dolar gün geçtikçe artıyor ve rekor üstüne rekorlar kırıyor.
Hı hı.
Bunun temelinde hükümetin ekonomik politikasına olan güvensizlik yatıyor. Bunu da herkesin bilmesi lazım. Bu dolardaki yükseliş piyasada, pazarda, sahada canını yakıyor ve insanlar oturduğu yerde fakirleşiyor. Cebindeki para değer kaybediyor ve insan yoksullaşıyor. Biraz önce söylediğiniz Türkiye'de yaklaşık on dört milyona yakın asgari ücretli insanlar var. Bunların maaşında yüz elli dolara kadar bir düşüş yaşandı. Yani insanlar oturduğu yerde, çalıştığı yerde fakirleştiler. Burada iktidarın mutlaka bu sorunu görmesi gerekiyor. Geçen akşamki konuşmasında Sayın Cumhurbaşkanı ve iktidar yetkilileri, biz yeni bir model test ediyoruz. İşte mandacı ekonomistlerin tuzağına gelmeyeceğiz diyorlar. Aslında bu gerçekten iktidarın halkın gerçeklerini görmezden geldiğinin de bir fotoğrafı. Çünkü bu açıklamalar, bu yaklaşım, iktidarın bu vurdum duymazlığı Anadolu'da, Türkiye'nin dört bir yanında başta asgari ücretli olmak üzere bütün insanlarımızın canını yakıyor ve insanlar artık evine ekmek götüremez hale geldi.
Hı hı.
Yoğun bir zam yağmuruyla karşı karşıya yurttaşlarımız ve bu da hayatı artık insanlar için çekilmez bir hale getirdi. İktidara çağrımızdır. Türkiye deneme tahtası değildir. Türkiye güçlü, büyük bir devlettir. Çalışan insanlarıyla gerçekten dünyanın en saygın ülkesidir. Dolayısıyla itibarını saygınlığını ve Türk lirasının değerini koruyacak ciddi adım bir an evvel atsın. Yoksa sizin gerçekten ekonomi bilimiyle örtüşmeyen, bağdaşmayan sadece kişisel fikirlerinizi bir ülkenin ekonomik politikasına, politikasına getirmeniz şu anda sorunları çözmüyor, çözmekten uzak. Dolayısıyla evet, dönün diyoruz iktidara. Gerçekleri görün ve bilin, ekonomiye uygun hareket edin diyoruz.
Peki şimdi Abdurrahman Bey, tabii açıklamalarda bazı önemli cümleler de vardı aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Onu da aslında size söylemek istiyorum direkt. Ülkemizi denklemin dışına itmek isteyenlerin kur, faiz ve fiyat artışı üzerinden oynadıklarını oyunu görüyor. Kendi oyun planımızda devam etme irademizi ortaya koyuyoruz dedi. Aslında bu da tabii yine dış politikaya aslında yani dıştan gelen bir durum olduğunu söyledi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Türkiye'nin bir ekonomi planı var mı?
Evet, işte zaten tam da buradan baktığımızda iktidarın, hükümetin bir ekonomiye dair bir planı olamadığını gösteriyor.
Hı hı.
Yani iktidar sorunun gerçek yüzünü masaya yatırıp, halkın gerçek durumunu masaya yatırıp çözüm üreteceğine her zamanki gibi işi dış güçlere ve dönük bir saldırı olarak değerlendirip kendince bir savunma mekanizması geliştiriyor. Ama Türkiye'de bütün yurttaşlarımız şunu çok iyi biliyorlar ki Türkiye'nin yaşadığı bu ekonomik sıkıntıların bir numaralı sorumlusu iktidardır. İktidarın yanlış ekonomik politikalardır. İktidarın zamanında bu milletin parasını çarçur etmesi, Merkez Bankası'nı boşaltması ve özellikle kamudaki denetimsizlikler sonucu ülkenin parasının boşaltmasıdır. Bunu herkes biliyor artık. Sadece iktidar bilmiyor ya da bilmek istemiyor. Ama gerçeklik e, iktidarın Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi dış güçler ve bize dönük ekonomik saldırılar değildir. Bizzat sorun içeridedir. Sorun AK Parti iktidar yönetim şeklindedir. Sorun AK Parti'nin ekonomik politikalarındadır. Bunu da herkes böyle bilir.
Peki e, Sayın Tutdere, bu ekonomik planlamadan yani bu ekonomik krizden daha doğrusu çıkmamız için e, nasıl bir planlamaya ihtiyacımız var? İktidar bu yönde nasıl bir adım atmalı?
Ya tabii bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve diğer muhalefet liderleri de sürekli iktidara aslında bu konuda çözüm reçeteleri sunuyorlar ve yol da gösteriyorlar. Ancak iktidar sadece kendi aklını beğendiği için, kimsenin aklına ve önerilerine de ihtiyacım yok dediği için şu anda bir patinaj çekiyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin acilen, acilen Türkiye'nin hukuk ve demokrasi eksenine dönük politikalara ihtiyacı var ve Türkiye'nin sorunuyla yüzleşmesine ihtiyacı var.
Hı hı.
Türkiye eğer bu iktidar şu anda yaşadığımız ekonomik krize yüzleşmezse çözüm imkansızdır. Bir hasta hastalığı kabul etmezse onun tedavisi imkansız hale geliyor ve şu anda iktidar da hastalığı kabul etmiyor.
Öncelikli olarak iktidarın bir kere bu krizi kabul etmesi lazım.
Hı hı.
Bu hastalığı kabul etmesi lazım. Çözüm olarak da kamudan başlayıp israfı durdurması lazım ve hukuk sistemine güven verecek düzenlemeleri acilen harekete, hayata geçirmesi lazım.
Hı hı.
Yanda bizim de Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımızın dediği gibi mesela bazı temel gıdalarda, tüketim eşyalarında, elektrikte ve şehirde vesairede vergi indirimleri başta olmak üzere acilen bir çözüm formülü ve çözüm reçetesini halkın önüne koyması lazım. Aksi takdirde bu kış gerçekten Anadolu'da, bütün Türkiye'de çok zor geçecek ve insanların gerçekten ciddi travmalarla karşı karşıya kaldığı bir gerçektir.
Peki Sayın Tutdere, tabii bir tartışma konusu var aslında şu anda. Dün yayımlanmıştı. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ'ın açıklamaları gündeme geldi. Yine C H P sözcüsü Faik Öztrak da tabii tepki gösterdi. Diğer siyasi partilerden de tepkiler vardı, muhalefet partilerinden. Vatandaş da oldukça sert tepki gösterdi. Şöyle bir açıklaması var. Kiloyla et almayın, eti gramla alın, sebzeyi meyveyi taneyle alın dedi. Yani baktığımızda aslında kamudaki israf tabii çok fazla göze çarpıyor. Son olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki günlük toplantısında bir milyon T L'lik bir harcama yaptığını görüyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz bu açıklamayı?
Evet, işte yani aslında iktidar vekilinin yaklaşımıyla e, yürütmenin başındakinin yaklaşımı arasında bir fark yok. Onlar da demişlerdi porsiyonları küçültün, marketlerde çocuklarınızla çok gitmeyin, gezmeyin vesaire.
Hı hı.
İşte bu neyi gösteriyor? Çok gayri ciddi bir yaklaşım içerisinde olduğunu gösteriyor. Yani Türkiye'yi yöneten bir akıl e, bu sorunları, bu yaşadığımız ekonomik krizi bu bakış açısıyla çözebilir mi? Çözemez. Önce sorunun gerçeğini görmek gerekir ki gerçeği görmek istemiyorlar. Yani eti gramla alın. Eğer bir milletvekili, milletin vekili bunu söylüyorsa zaten artık bunların e, gerçekten yani söyleyecek bir laf bulamıyorum. Bir milletvekili kendi halkına bunu nasıl önerir? Bir milletvekilinin görevi milletin içinde bulunduğu sıkıntıyı, milletin içinde yaşadığı ekonomik krizi çözecek alternatifler ortaya koyması gerekirken gramla alın, almayın, markete gitmeyin şeklindeki önerilerin akılla, mantıkla izahı yoktur. Aslında bu yaklaşım AK Parti'nin halkımıza, milletimize de artık bir değer vermediğini, saraylarında mutlu bir azınlığın halkın gerçeklerini görmediğini de açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Halkımız bunları tanısın, halkımız bunları görsün ki görüyor, biliyor artık bunların gerçek yüzünü.
Hı hı.
İnşallah bu yaklaşımı ortaya koyanları en yakın seçim, en yakın sandıkta yolcu edecektir ve gönderecektir. Çünkü böyle bir akıl tutmasıyla gerçekten Türkiye'nin sorunlarının çözülmesi gibi bir durum söz konusu olamaz.